Evet arkadaşlar, beni merak edenler, ben çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim, Mevlam benim oğlum varsa Almanyalarda da cevizli kömeç yapmış. İçine sirke koymuş, tuz, su, maya. Ondan sonra sirke. Böyle bir şeyler işte malzemelerini koymuş. Böyle yazıyor, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ağla kurusu yaptı. Şuna bak, ağla kurusu yapıyor şimdi de. Kömeç mi yapıyor, ağla kurusu mu?
Kömeç, kömeç.
Yapıyor, kömeç. Ah ben nereye gideyim? Sen ne diyorsun öyle maşallah.
Anamdan öğrendim, neden?
Yapar benim oğlum, yapar maşallah. Şuna bak şöyle. Bak bir de yumurtalıya şuna bak.
Afiyetle de yiyeceğiz. Buyurun siz de gelin anne.
Afiyetle yiyin. İstanbul'da olsaydınız güldüm de Almanya'ya biraz zor gelmem yavrum.
Ah gurbet ah.
Bu gurbet.